Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar başlıkta gördüğünüz gibi bugünkü videonun başlığı güvercinlerdeki göz hastalıkla ilgili birkaç konuya değineceğim. Onun tedavisini beraber yapacağız. Ona geçmeden önce kuşlar ufaktan böyle gösterelim. Kuşlar komple tüyde. Hepsi kafa tüylerinde böyle. Kümeste gördüğünüz gibi biraz pis. Dediğim gibi akşamlar geç geldiğim için temizleyemiyorum. Haftada bir kere şu anda temizliyorum. Normalde 2-3 günde bir temizliyordum. Şu anda haftada bir kere temizliyorum. Ya kümesinizi sürekli temizleyeceksiniz ya da yani 6-7 ayda bir kere temizlemeniz gerekiyor. Bu da yani sürekli temizlediğim için kümesteki bakterilerin çoğunu temizliyorum. Şimdi sürekli ayda bir, 2 ayda bir temizlediğiniz zaman yeni bakteriler alttan ürüyor. Yeni bakteriler ürediği için de bu konuyla ilgili kümeste rahatsızlıklar çok oluyor. Çünkü yavrular ölümü çok çoğalıyor. Buna önlem göstermek için ya dediğim gibi sürekli temizlemeniz gerekiyor benim gibi, ya da 6 ayda veya yılda bir kere temizlemeniz gerekiyor. Bu da kuşların daha sağlıklı olacağına işaret ediyor. Çünkü eski büyüklerimizden öyle gördük. Öyle yapmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi şimdi güvercinimizin gözünde bir ufak bir rahatsızlık vardı. Geçen videoda da söylemiştim. Onunla ilgili şöyle bir ilaç göstereceğim arkadaşlar. İnşallah reklama girmez. Renkli gibi bir ilaç var arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım ben. Bunu kullanıyorsun arkadaşlar. Şöyle birer tableti çıkıyor bunlar böyle hani. İçinde ortalama bazıları 20, bazıları 30 tane falan var. Fiyatı da ortalama 20 ile 25 arası değişiyor. Eczanelerde alabilirsiniz. Şimdi ben kuşu göstereyim size öncelikle bir. Bu arada arkadaşlar yeni yavrularımız da çıktı. Bizim yeni yavrulardan arkadaşlar. Şöyle gözüne bakın arkadaşlar. Açsın mı? Sulanıyor. Bunda da beyazlık var şu anda arkadaşlar. Görünüyor mu beyazlık şu anda? İçindeki. Görüyorsunuz sanırım arkadaşlar. O beyazlığı. Şimdi bak arkadaşlar, bu ilacın nasıl bir faydası var onu göstereceğim.
Bu arkadaşlar bir kullanımlık ama bunu mesela ben daha önce kullanmıştım. Şu anda yarım. Kapatıyorsunuz, açıyorsunuz bunu. Herhangi bir şey olmuyor. Arap yavrumuz da geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz yaklaştır ekranı. Tam yaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar şu beyazı görüyorsunuz. Bu ilacın özelliğine bakın şimdi arkadaşlar. Bir kere sıkın. Kaç saniye bekleyin. Bakın o şimdi yavaş yavaş kendini çıkartıyor böyle. Buradan ufaktan bir yardım edin böyle hani. Şu anda hafiften batıyor. O yüzden sürekli gözünü kapatıyor. Dün ben bunu temizlemedim biraz çoğalsın diye. Sizlerle daha iyi gösterme amacıyla. Yoksa akşamları istediğiniz kadar sıkabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zarar yok. İnsanlar için zaten kullanılıyor bu. Yani göz temizleyici gibi bir şey bu. Şimdi böyle birkaç dakika bekleyeceğim böyle hani. O kendiliğinden düşecek. Bak gördüğünüz gibi baya bir kendini bıraktı böyle. Normalde şu diplerde falan oluyor. Bakın kendi kendine çıkacak arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. Gördüğünüz çıktı. Küçük bir yardımla aldım arkadaşlar. Hiçbir şekilde kuşa bir zarar vermeden şimdi temizliğini dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları mesela önceden dikkat ederseniz bittikten sonra arkadaşlar bir damla daha sıkın, bir iki damla daha sıkın. Ondan sonra bırakın hayvanı. Şuna da bir iki damla atacağım. Bunun gözünde fazla bir şey kalmadı. Bunu da temizleyeceğim böyle. Dediğim gibi bunda fazla bir şey yok.
<clears throat> Bir şey daha değineceğim arkadaşlar. Mesela bak bunun hafiften tıkanmış. Görünüyor mu şu anda? Hafiften sarı falan filan var. Bunları gördüğünüz arkadaşlar temizleyin. Yani iğrenmeyin. Zaten bilenler zaten temizler hemen. Çünkü ağızdan nefes aldığı zaman bu sefer ne oluyor? İçindeki şu anda bildiğiniz gibi hala tüy zamanını atlatamadığımız için sürekli şu anda ince tüydeler. Şu anda kuşumuzun şimdilik tedavisi bitti. Şimdi arkadaşlar içinde birkaç damla daha kaldı. Atmayın bunu. Kapatın böyle. Kutusuna koyun. Ben şu anda bunları dolapta muhafaza ediyorum. Sizler de dolaplarda muhafaza edebilirsiniz. Umarım güzel bir konuya değindik. Küçük de bir sizlere yavru güvercinlerimizi falan gösterelim. Yeni çıkan yavrularımız falan var. Bunları nasıl yaptığımızı onları size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kümes de şu anda biraz pis olduğu için öncelikle kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar Arap geçenlerde yumurtladı. Yumurtasını aldım. Direkt bizim açık mavilerin altına sürdüm. Şu anda onlar Arap yavruları arkadaşlar. Onlara bakıyorlar. Bizim dumanlı da bir iki güne yumurtlayacak. Zaten 2 gün oldu. 2 gün oldu evet. 2 gün oldu yumurtlayalı. İkinci yumurta 2 gün oldu. Bu da 2 güne falan bugün yarın yumurtlar gibi. Eğer bugün veya yarın da yumurtlarsa altlarına süreceğim. Onların altlarına süreceğim. Araplar bir daha yumurtlasın diye. Şöyle ufaktan bir yavruları da size göstereyim. Dur kuzum. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir şey yine değinmek istiyorum. Kusura bakmayın, ekranı biraz canlattım. Şimdi arkadaşlar bunu görüyorsunuz. Buna baya bir anne baba artık daha baya bir yüklenmiş. Bunu o kadar yüklenmemiş arkadaşlar. Yani az vermiş. Normalde ben bildiğiniz gibi karışım yapıp yavrulara veriyorum. Bunda vermeyeceğim. Bunda yapmayacağım. Aradaki farkı sizlere ileride göstermek için 3-4 günlük bir yok 2 günlük bir falan arasında şu anda fark var yavrular arasında. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara nasıl dikkat edeceksiniz? Bunlara nasıl dikkat edeceğiz? Onu ufaktan bir anlatmaya çalışayım sizlere.
Yavruyu önce büyük yavruyu mesela alacaksınız. Mesela yemleyin hayvanlarınızı. Şu anda yem ufaktan dökmüşler. Onu yemeye çalışıyorlar. Ne anlatıyordum? Bak unuttum. Ha, dediğim gibi şimdilik arkadaşlar bu yavruyu nasıl eşit duruma getireceğiz? Yavruyu şimdi anneyi babayı yemlediniz. Büyük yavruyu oradan alacaksınız. Büyük yavruyu alın. Mecbur küçük yavruya güzelce kusacaklar. Hani yemini falan bir daha anne baba verdiği için yemini kusacaklar. Ondan sonra bir iki dakika sonra diğerinin yanına bırakabilirsiniz. Diğerinin yanına bıraktıktan sonra yani şu anda arada dediğim gibi 2 gün falan var gibi benim gözümde. Birkaç gün sonra onu yapmaya çalışacağım. Biraz daha şey yapsınlar. Süt mayalarını zaten kustular zaten şu anda. Bir haftaya geçti zaten. O şekilde yaparsanız bu sefer ne olur? İkisi de eşit olmaya başlar bu sefer. Yanık falan büyümezler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yavruların ikisi de şu anda gördüğünüz gibi eşit. Bizim yavru Arap gördüğünüz gibi eke yavrulara şu anda kafa atacak durumda hani fizik olarak. Yani kuşlar şu anda işte tüy bitimi çok az bir süre kaldı. Bir hafta 10 gün inşallah bu tüy, kötü tüy zamanımız gidecek. İşte Marmara'da bildiğiniz gibi arkadaşlar bayağı bir yoğun tüye girdi hayvanlar. Ya görüyorsunuz arkadaşlar, baksanıza şuna. Ne kanatları tam, ne kuyruğu tam, ne kafası, ne tüyleri. Her tarafları eksik böyle. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videolara like atmayı ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.